İnşallah Galatasaray çok güzel oynar. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde puan ve puanlar nasıl alınır maçlarını yaşadı Galatasaray.
Evet.
Liverpool ve Bodo maçında.
Aynen öyle.
Onu alıp deplasmana taşır inşallah.
Ve bunu uygulayabileceği bir rakibe karşı oynayacak gene.
Evet.
Yani aynen pas yapan, geriden oyunu kuran vesaire böyle bir takıma karşı oynayacak.
Pas. Bir de maçın gidişatına göre <clears throat> 0-0 olduğunda kazanmak için risk alacak Ajax'a geniş alanda da pozisyon bulabilir. İnşallah galip gelir. Galip gelirse zaten 16-8 8'leri konuşuruz.
Galip gelirse 8 hesabı yapmaya başlarız.
Galatasaray için. Evet. Yapılır.
Çünkü 4 maç 9 puan olur. Kalan 4 maç var daha.
Evet.
Yani devrenin yarısında 9 puana gelmiş olacak.
İnşallah da öyle olur.
İnşallah tabii.
İnşallah.
Peki şimdi çok erken, evet.
Yalnız maç biraz erken. Gece 23'te başlıyor. <laughs> Biz de 01'de maç sonu yayınına gireceğiz. 22'de maç önü.
Yapacak bir şey.
Ama galibiyet olsun da bütün temsilcilerimizin hiç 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 sorun yok.
Sabaha kadar yapalım. Peki şimdi İlkay zaten sakat ve milli maç arasından sonra dönecek. Onu biliyoruz. Şimdi İlkay yokken o görevi gayet de iyi o yapan, işte Bodo maçında özellikle iyi oynadı. Göztepe maçında yine fena değildi. Trabzon maçında biraz eski performansından uzaktı ama Yunus da yok. Şimdi o bölgede iki iyi performans gösteren oyuncusundan mahrum olacak Galatasaray. Çok fazla da 11 üzerine düşünecek bir şey kalmıyor sanki. Alternatif kalmıyor çünkü.
Sayalım mı hızlı kadroyu?
Haydi sayalım.
11'de 11 çıkar mı acaba bakalım. Ha, Singo olayı var.
Evet.
Oynar mı oynamaz mı? Ama 10 kişi net.
Uğurcan,
Uğurcan, Jakobs, Abdülkerim, Davinson, Singo ya da Şalay.
Abdülkerim. Soru işareti. Tamam.
Tamam. Sane, Torreira, Lemina, Barış Alper,
Sara.
Sara, ön tarafta da Icardi değil Osimhen.
Zaten <laughs> evet canım.
<laughs> Yani Şampiyonlar Ligi ve deplasman.
Zaten pek seçenek yok. Singo'nun 11'e girmesini şöyle önemserim. 11'de oynayacak durumda olursa o zaman A. Şalay yedek kulübesinde, yani çünkü yedek kulübesi çok zayıflıyor Galatasaray'ın bu durumda. Yedek kulübesine Şalay'ı koyma imkanı verir. B. Eğer Sara'yla başlamak istemiyorsa olabilir. Yani forvet arkasında Sané'yi belki oraya koyup Şalay'ı sağ öne koyup, bir de Şalay çok dinamik, baskıyı iyi yapar. Öyle bir seçeneğe de gidebilir. Yani yedek kulübesinde en azından ya Sara'nın ya da Şalay'ın olması anlamına gelir Singo'nun ilk 11 başlaması. Bu Trabzonspor maçının 11'i.
Ha, bu Trabzonspor maçının 11'i.
Evet, bu Trabzonspor maçının 11'i.
Yani yok hani ekranda izleyen şey demiş, Yunus yazıyor sakat diye.
Yok, evet.
Şimdi çok doğru söyledin.
Hani Singo başlarsa böyle bir yedek kulübesini güçlendirecek bir şey olur. Singo'nun yedek kulübesi olması Çok oyuna etki etmez. Hani ancak defansif bir mecburiyette Singo oyuna girer.
Sonradan o senin düşündüğünde olabilir. Önden birini alıp Şalay'ı öne atma opsiyonu da sunar.
Ha evet doğru, evet doğru.
Yani sağ bekten öne attı, Singo girdi olur.
Doğru.
Önden formsuz birini aldı opsiyon da olur.
O da olabilir. Doğru, evet haklısın.
Şimdi buradaki olay biraz Singo'da. Onu da Okan Hoca biliyor. Hazır mı değil mi? Ona verilen verilerde 90 dakika oynayacak kapasitesi var mı yok mu? Ve bunun yanında da oyuncu kendi biliyor bunu. Bu çünkü adele sakatlıkları birazcık erken döndün, risk aldın ki burası Şampiyonlar Ligi deplasman.
Tabii canım.
İtmandaki gibi kontrol yok. %100 baskı. Hazırsa ben zaten Singo'yu yazıyorum hemen sağ beke.
Tabii canım, evet.
O Liverpool maçındaki Singo nasıl yazılmasın hani? İnanılmaz oynamıştı. Ama dediğin gibi eğer Singo oynamadığı takdirde kadro işte Yunus da olmadığı için net orada Sara olur. Orta saha Torreira Lemina olur. Barış'ı kesemezsin.
Yok kimi oynatacaksın yerine?
Eğer Yunus İlkay olsaydı farklı düşünürdük.
Ha tabii tabii. O zaman derdik acaba Barış'ı mı oynatmaz, Yunus'u mu oynatır, İlkay'ı mı şöyle yapar.
Evet.
O zaman bir sürü varyasyon çıkardı ortaya.
Tabii. Çok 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 inanılmaz şeyler olur. Şalay sol ön oynar mı?
Ha,
Singo oynayıp Barış Alper sen de bir son dönem yuhlandın.
sen böyle düşünmemiştim.
Seni de bir sonradan atayım der mi? Ya da Sané'yi sola atıp Şalay'ı sağ önde oynatır mı? Hani çok şey konuşabiliriz ama normali bu. Bizim saydığımız 11.
Evet.
Singo burada bir faktör. Oynayacak mı, oynamayacak mı?
Singo da 11'e girerse belki ön tarafta farklı tercihler olabilir. Eğer 11'de başlıyorsa Singo, başlayacak durumdaysa.
Evet. Evet.
Şallay'ı önde kullanmak adına. Evet olabilir. Bakalım. Umarız Galatasaray iyi bir futbolla, iyi bir skorla Hollanda'dan döner. 3 puan alırsa hakikaten ilk 8 hayalleri artık kurmaya başlayabiliriz.
Süper olur.